Evrim bir doğa yasası. Evrim teorisi ise bu yasayı açıklayan bilimsel bilgiler bütünü. Tıpkı kütle çekiminin bir doğa yasası olması ama Newton'un yerçekimi teorisinin veya Einstein'ın görelilik teorisinin bu yasayı açıklayan bilimsel bilgiler bütünü olması gibi. Dolayısıyla evrime karşı olmanızın sadece ve sadece iki açıklaması olabilir. Ya evrimin ne olduğunu bilmiyorsunuzdur ya da gerçek olan şeyleri kabul etmemek için güçlü bir motivasyonunuz vardır. İkincisi konusunda size yardımcı olamam. Kimse olamaz. O sadece kendi iç dünyanızda çözebileceğiniz bir problem. Ama ola ki sebep ilki ise, yani evrimin ne olduğunu ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorsanız onu şimdi çözeceğiz. Bakın, evrim dendiğinde akla hep maymunlar falan geliyor ama evrimden bahsederken hemen maymunlara sıçramak, kütle çekiminden bahsederken Einstein'ın alan formüllerine veya kuantum kütle çekim teorisine falan sıçramak gibi. Tabii ki evrim karşıtları bunu kafanızı karıştırmak için kasten yapıyorlar ama evrim dediğimiz şeyin özünün maymunlarla falan hiçbir alakası yok. Evrim çok basit ve temel bir doğa yasası. Doğa yasası dediğimiz şey doğadaki bir örüntünün durum bildirimi, ifadesi veya matematiksel anlatımı demek. Mesela nasıl ki kütle çekimi kütleli cisimlerin birbirine doğru hareket etmeye meyilli olduğunu söylüyor ve bunu kütlelerin olduğu her yerde görüyoruz. Evrim de popülasyonların gen ve özellik dağılımlarının nesiller içinde değişmeye meyilli olduğunu söylüyor ve kalıtsal bir süreğenlik içindeki popülasyonların hepsinde bunu mutlaka görüyoruz. Olay bundan ibaret. Ama nasıl ki modern kütle çekiminin ortaya çıkabilmesi için işte esnek bir uzay zaman dokusunun varlığı, kütlelerin bu dokuyla etkileşimi ve belki de graviton gibi parçacıkların varlığı gibi bir dizi öncülün sağlanması gerekiyor. Evrimin ortaya çıkabilmesi için de çok basit birkaç öncülün sağlanması gerekiyor. bir. Canlı türleri genetik bir temelden kaynaklanan bir çeşitliliğe sahiptir ve bu çeşitlilik kalıtsaldır. Yani ebeveynden yavruya geçebilir. iki. Türler beklenmedik şekilde değişen çevre ve yaşam koşulları altında hayatta kalma mücadelesi verirler. üç. İlk maddede saydığımız kalıtsal çeşitlilik bu hayatta kalma mücadelesindeki başarı veya başarısızlığı etkiler. dört. Başarılı olanlar daha kolay hayatta kalır ve daha çok ürerler. Böylece kendilerini başarılı kılan kalıtsal çeşitliliği sonraki nesle daha çok aktarırlar. Ve beş. Aktarılan kalıtsal çeşitlilik birikimlidir. Yani bir özellik geleceğe aktarıldığında daha önceden aktarılmış kalıtsal çeşitlilik eski haline geri dönmez. İşte bu beş postülat eğer ki doğruysa türler atalarından farklılaşacak şekilde değişmek zorundalar. Yani bu noktada bir hipotez veya teori geliştirmiyoruz. Bir doğa yasasının tespitini yapıyoruz. Çünkü bu noktada elimizde bir mantıksal zorunluluk var. Hatta ve hatta ilerleyen videolarda göstereceğim üzere bunu matematiksel olarak da ispatlayabiliyoruz. Şimdi size soruyorum.
Bu beş öncülden hangisine karşısınız? Yani evrimin gerçek olmadığını söylemenize sebep olan, hatalı veya bilimsel olarak çürütülmüş olan öncül hangisi? Yani siz evrimin hangi noktasına karşısınız? Şimdi öncelikle gelin bu beş postülatı bilimsel olarak doğrulayalım. Aslında böyle bir gereksinim bile size gülünç geliyor olabilir. Çünkü az önce saydığım öncüllerin her biri ilkokul seviyesinde hayat bilgisi dersi almış biri için bile aşırı makul ve mantıklı şeyler. Öyle değil mi? Ama işte bu öncüllerin doğru olduğunu bilmemize rağmen onların kaçınılmaz ve mutlak sonucu olan evrimsel değişimleri görmekte zorlanıyoruz. Hatırlarsanız ilk postülatımız canlı türleri içinde genetik sebeplerle oluşan bir çeşitlilik olduğunu ve bu çeşitliliğin kalıtsal olduğunu söylüyordu. Bunu ispatlamak için çok da uğraşmaya gerek yok. Çevrenizdeki veya doğadaki herhangi bir türe, işte köpeklere, kedilere, farelere, kuşlara, insanlara neye bakarsanız bakın o tür içerisinde boy, renk, şekil, kas dağılımı, kemik uzunluğu, gözlerin açısı, kıl miktarı, çeşitli vücut parçalarının birbirine oranı gibi yüz binlerce direkt olarak gözlenebilir veya ölçülebilir çeşitlilik olduğunu göreceksiniz. Bu canlıların içini açtığınızda organlarının şekli, büyüklüğü, çalışma biçimleri, daha derinlerinde fizyolojik ve anatomik farklılıklar, daha da derinlerinde biyokimyasal ve genetik bir çeşitlilik olduğunu kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Bu her bir türün her bir özelliği için geçerli. Ama tabii ki bilimde ispatı çık bir dışarı bak be adam <laughs> diyerek yapmıyoruz. Son derece sistemli bir şekilde kapsamlı ölçümler yapıyoruz ve bunları tek bir bireyde veya tek bir nesilde de değil, kimi zaman binlerce bireyde ve onlarca, hatta vaktimiz yeterse veya elimizdeki türün nesil atlama hızı uygunsa yüzlerce ve binlerce nesil boyunca yapıyoruz. Ve ölçtüğümüz çeşitlilik de artık öyle liselerde anlatıldığı gibi yok efendim göz rengi, yok efendim bezelye buruşukluğu falan gibi yüzeysel şeyler değiller. Mesela bir çalışmada yapıldığı gibi iki bin yedi yüz tane köpeği alıyoruz ve bunların kalça ekleminin dört temel niteliği olan distraksiyon indeksi, dorsolateral sublaksasyon skoru, Norberg açısı ve genişletilmiş kalça eklemi radyografisi skoru gibi çok teknik özelliklerini inanılmaz hassas bir şekilde ölçüyoruz. Sonrasında anne baba bireylerdeki bu özelliklerle yavrulardaki aynı özellikler arasında herhangi bir kalıtsal korelasyon var mı? Buna bakıyoruz. Ve evet, bugüne kadar baktığımız yüz binlerce özelliğin neredeyse hepsinin genetik bir altyapısı var. Ve bunların bir kısmı yüzde yüze yakın oranlarda kalıtılırken bazı özellikler yüzde bir iki gibi düşük kalıtsallığa sahip olabiliyor. Ama hangi özelliği ele alırsanız alın, neredeyse kesin olarak popülasyon içinde genlerin o özelliği Değiştirmesinden kaynaklı bir çeşitlilik olduğunu ve o çeşitliliğin farklı miktarlarda kalıtılabilir olduğunu görüyoruz. Hatta koskoca popülasyon genetiği sahasının var olma nedeni işte bu. Dolayısıyla birinci postülat kesinlikle ve tartışmaya yer bırakmayacak şekilde doğru. İkinci postülatımız türlerin hayatta kalma mücadelesi verdiğini söylüyor. Bunu ispatlamaya gerek var mı bilmiyorum. Doğaya kısa bir süreliğine bile göz atacak olsanız doğanın bir savaş alanı olduğunu görebilirsiniz. Ama daha dikkatli bakarsanız daha da çok dehşete düşeceksiniz. Birbirinin yeni doğmuş yavrularını deşerek yiyen sırtlanlar, zayıf gördüğü yavrularını yuvadan iterek öldüren leylekler, komşu sürünün bütün yavrularını öldürerek sürünün dişilerini tekrardan cinsel kızışma dönemine zorlayan aslanlar, kaplumbağaları gökyüzünden kayalara bırakıp parçalayarak fışkıran bedenlerini yiyen kartallar, daha doğmadan annelerinin vücudunda birbirini parçalayarak öldüren köpek balığı yavruları ve daha nicesi. Tabii ki bu türler arası zorbalık sadece hayvanlar alemiyle de sınırlı değil. Size daha önceden karıncaları zombileştiren mantarları, insan cinselliğini kontrol edebilen parazitleri ve hayvanları bir seks kölesi haline getiren ağaçları anlatmıştım. Bu videolarımızı da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Tabii şu da var. Doğa elbette sadece bir savaştan ibaret değil. Müthiş bir dayanışma ve işbirliği de görüyoruz. Ama tıpkı insanların savaşlarında da olduğu gibi bu dayanışma ve işbirliği de neredeyse her zaman o savaş alanında bir nebze olsun daha başarılı olabilmek adına kurulmuş ittifaklardan ibaret. Dolayısıyla ikinci postülatımız da kesinlikle ve tartışmaya yer bırakmayacak şekilde doğru. Üçüncü postülatımız hayatta kalma mücadelesinin kazananlarının rastgele veya şans eseri bir şekilde belirlenmediğini, genetik çeşitliliğin bu sonucu ya direkt olarak ya da dolaylı bir biçimde etkilediğini söylüyor. Bu doğru mu dersiniz? Bunu görebilmek için sizi Kolombiya'ya götüreceğim. Bakın, burada yaşayan yer sincapları hem tek çenekli yani monokot bitkilerle hem de çift çenekli yani dikot bitkilerle beslenebiliyorlar. Bunların ne anlama geldiğini bilmenize veya lise biyoloji derslerinde saçma sapan bir şekilde ezberletilen kalıpları hatırlamanıza gerek yok. Önemli olan şu. Monokotlar genellikle daha sertler ve dolayısıyla onları kırıp açmak daha zahmetli ve zaman alan bir iş. Daha yumuşak olan dikotları parçalamaksa daha kolay ve hızlı. Doğal olarak monokotlarla beslenirken avcılara yakalanma ihtimaliniz daha yüksek oluyor. Çünkü besini açmaya daha çok zaman kaybediyorsunuz. Ama buna karşılık o monokot bitkilerin verdiği kalori miktarı da dikotlardan daha yüksek. Bu da özellikle de düşük risk zamanlarında monokot bitkileri tercih etme sıklığınızı arttırmanız demek. Yok eğer risk altındaysanız hemen dikot bir bitkiyi tüketip yuvanıza dönerek güvenliğe geçebilirsiniz. İşte bu bize harika bir optimizasyon problemi sunuyor. Ne sıklıkla ve ne şartlarda monokot bitkileri yemeyi seçmelisiniz, ne sıklıkla ve ne şartlarda dikot bitkileri yemeyi seçmelisiniz. Tahmin edebileceğiniz gibi matematiksel olarak en verimli strateji bu ikisinin farklı şartlarda, farklı miktarlarda olan bir karışımı. Ve gerçekten de bu sincap popülasyonunu oluşturan yüzlerce bireyin çoğu algıladıkları şartlar çerçevesinde monokot dikot beslenme dağılımını gerçekten de değiştiriyor. Yani bu çalışmayı yapan araştırmacılar sadece şu anda konuştuğumuz üçüncü postülatı değil, birinci ve ikinci postülatı da göstermeyi başardılar. Az önce de konuştuğumuz gibi aynı sincap türü içinde bile beslenme davranışı konusunda geniş bir çeşitlilik yelpazesi vardı ve bu davranış yelpazesi kalıtsaldı. Yani monokot besinlerle beslenmeye meyilli olan anne babaların yavruları da monokot beslenmeye daha eğilimli oluyordu. Tabi dikot yiyenler için de aynı durum geçerliydi. Ama daha önemlisi bu çeşitliliğin ekstrem uçları olduğunu da gördüler. Yani bazı sincaplar ya neredeyse tamamen monokot besleniyorlardı ya da neredeyse tamamen dikotlarla besleniyorlardı. İşte bu ekstrem vakaların enerji alma miktarını ölçtüklerinde gerçekten de daha dengeli beslenmeden sapanların enerji seviyelerinin daha düşük olduğunu, daha sık öldüklerini ve daha az üreyebildiklerini gördüler. Yani tür içi genetik çeşitlilik bireylerin hayatta kalma ve üreme şansını direkt olarak etkiliyor. Üstelik bu literatürde aynı sonuca varan yüzlerce araştırmadan sadece bir tanesi. Dolayısıyla üçüncü postülatımız da kesinlikle ve tartışmaya yer bırakmayacak şekilde doğru. E bu üçü biraz da dördüncü postülatımızı otomatik olarak doğruluyor. Bir canlı yaşadığı ortama ne kadar uyumluysa o kadar kolay hayatta kalacak ve bu kolay hayatta kalma sayesinde arttırdığı fazladan enerjiyi potansiyel olarak daha çok yavru yapmaya harcayabilecek. Daha çok yavru demek kendisini başarılı kılan o genlerin gelecek nesillerde diğerlerine nazaran daha çok temsil edilmesi demek. E dolayısıyla ata popülasyonla yavru popülasyonun gen dağılımlarını incelediğinizde aralarında bir fark bulacaksınız. İşte bu da evrimsel değişimin ta kendisi demek. Bunu da kanıtlayan binlerce farklı araştırma var. Ama benim favorim bir tane değil de onlarca yıla yayılmış çok sayıda makaleyle tarif edilen müthiş bir araştırmalar dizisi. Bu defa incelenen tür akvaryumcuların favorisi olan Lepistes balıklarının Trinidad adalarındaki nehirlerde bulunan doğal popülasyonları. Bunların dişileri gri ve çirkin hayvanlar. Erkekleri ise benekli ve rengarenk. Bunun sebebi cinsel seçilim ama işin o kısmı bir başka videonun konusu. Burada bizim için önemli olan şey şu. Bir hayvan ne kadar renkli ve benekliyse dişiler tarafından o kadar çok tercih ediliyor edilmesine ama Aynı zamanda avcıların da o kadar çok dikkatini çekip av olma riski artıyor. Ama şöyle bir detay var. Bu sözünü ettiğim deneyler silsilesini başlatan John Endler'in incelediği lepisteslerin iki tip avcısı var. Biri yıllık balığı olarak da bilinen daha ağırbaşlı ve ufak bir avcı olan Rivulus harti. Diğeri ise çok daha agresif ve atik bir balık olan ciklet balığı, yani Crenicichla alta. Endler bunların adanın farklı kısımlarındaki dağılımlarını incelediğinde çarpıcı bir gerçekle karşılaştı. Ciklet balıklarının bol bulunduğu yerlerde lepistes erkeklerinin benek sayısı yüzde elliye varan oranlarda daha azdı. Çünkü ancak o sayede daha kolay kamufle olabiliyorlardı ve ciklet balıklarından saklanabiliyorlardı. Daha zayıf avcının olduğu yerlerdeki lepistes erkekleri ise hem çok daha fazla benekliydi hem de çok daha fazla renkliydi. Evrimsel açıdan bu çok mantıklı. Çünkü eğer hayatta kalamıyorsanız ne kadar seksi olduğunuzun hiçbir anlamı yok. Ama Endler burada da durmadı. Vücudunda her iki popülasyonun da tam ortasında kalan sayıda benek bulunan lepistesleri toplayıp bunların bir kısmını ciklet balıklarının, diğer kısmını yıllık balıklarının bol olduğu sulara bıraktı. Sonra bu ortalama balıkların nesiller içindeki değişimini gözledi. Tabii ki tekil bireylerin kendileri değişmiyorlardı ama her nesilde ebeveynlerinden ufak tefek farklarla, mesela bir iki benek daha fazla veya bir iki benek daha az doğan yavrular bulundukları ortama göre daha kolay hayatta kalıyor ve daha çok ürüyorlardı. Bu nesiller boyunca devam ettikçe popülasyonun benek ortalaması da giderek değişiyordu. Sadece birkaç nesil sonra ciklet balığının olduğu yerdeki benek sayıları hızla çakıldı. Yıllık balığının olduğu yerlerdekilerin ise benek sayısı ve renk çeşitliliği hızla arttı. Yani Endler uyum başarısına göre fiziksel özelliklerin değişebileceğini direkt olarak ispatlamıştı. Daha sonradan diğer araştırmacılar bu deneyleri laboratuvar şartlarında da tekrar ettiler ve birebir aynı sonuçları buldular. Tabii binlerce diğer araştırmacı yüzlerce diğer türde de benzer evrimsel değişimleri gözledi. Yani dördüncü postülatımız da kesinlikle ve tartışmaya yer bırakmayacak şekilde doğru. Şimdi aslında bu dört postülat evrimi tek başına ispatlamaya yetiyor. Çünkü görebileceğiniz gibi bu dörtlü sağlandığı anda popülasyon içi gen ve özellik dağılımlarının nesiller içinde değişmesi mantıksal ve matematiksel bir zorunluluk olarak gerçekleşiyor. E, evrim de popülasyon içi gen ve özellik dağılımlarının nesiller içinde değişmesi demek. Yani bu dört postülatın doğru olduğunu anlayıp da evrimin gerçek olmadığını iddia edemezsiniz. Ya bu dört postülatın her birini tekrar tekrar ve sayısız farklı açıdan ispatlayan binlerce deneyin hatalı olduğunu göstereceksiniz Ya da evrimi kabul edeceksiniz. iki artı iki eşittir dört. Sorun şu ki insanlar evrimin bundan ibaret olduğunu anlamıyorlar. Mesela bu evrim değil, bu sadece adaptasyon diyorlar. Bu laf şimdiki maymunlar neden insan olmuyor kadar gülünç ve maalesef konu hakkındaki derin cehaleti ve kafa karışıklığını gösteren bir laf. Çünkü adaptasyon kafanıza göre kullanabileceğiniz bir terim değil. Adaptasyon zaten doğal seçilim yoluyla gerçekleşen evrim demek. Bir şeyin adaptasyon olup da evrimsel değişim olmaması mümkün değil. Ama ilerleyen videolarda göreceğimiz gibi evrimsel olan bazı değişimler adaptasyon olmayabiliyorlar. Dolayısıyla bu argümanı tamamen unutun. Aslında bunu diyen insanların kastetmeye çalıştığı şey bu tür küçük değişimlerin yaşanmasında sorun olmadığı ama işte atıyorum köpek büyüklüğündeki bir kara memelisinin milyonlarca yıl da geçse bir balinaya evrimleşemeyeceği veya daha meşhur bir şekilde şabalak bir maymun türünün milyonlarca yıl içinde insan gibi müthiş bir yaratığa dönüşemeyeceği. Daha teknik terimlerle tabir edecek olursam insanlar mikro evrimi, yani görece küçük değişimleri kabul ediyorlar. Ki aslında eskiden bunu da etmiyorlardı da işte işin doğrusunu anladıkça artık anlamaya başladılar. Ama makro evrimi, yani türler arası geçişi de kaplayan köklü evrimsel değişimleri henüz kavrayamıyorlar. Bunun ne kadar hatalı bir düşünce olduğunu da ilerleyen videolarda detaylıca göstereceğim. Ama bu video kapsamında tam da bu noktada beşinci ve son postülatımız devreye giriyor. Birikimli seçilim. Aslında bu birazcık Theseus'un gemisi olayına benziyor. Bir gemide bin tane tahta olsun veya bir canlıyı tanımlayan bin tane özellik olsun. Bu tahtaları yavaş yavaş ve tek tek değiştirmeye başlayalım. Her seferinde rastgele seçtiğimiz tek bir tahtayı değiştiriyor olalım. Bin tahtadan oluşan bu gemi kaç tane tahtası değiştikten sonra artık eski gemi olarak kabul edilemez de bu yeni bir gemidir demek zorunda kalırız. İşte evrimde de aynı durum geçerli. Bir canlı türüne insan veya şempanze veya kedi dememizin sebebi olan yüz, bin, bir milyar özellik varsa az önce saydığım ve doğruluğunu akademik olarak gösterdiğimiz dört postülat altında bunların hepsi değişebilir demek. Ama hızlı ama yavaş. Ama çok ama az. Ve hiçbir özelliğin değişimi daha önceden değişen bir özelliği eski ve orijinal formuna geri döndürmüyor. Yani bir türün deri rengi değiştiğinde boy uzunluğunda meydana gelmiş daha önceki bir değişim eski haline dönmüyor. Üreme davranışı farklılaştığında eskiden evrimleşerek uzamış olan kolu eski kısalığına geri dönmüyor. Yani değişimler giderek birikiyor. Bu durumda düşünün. Bir inek popülasyonunu alıp bin tane özelliğini tek tek değiştirecek olsanız, mesela boyunu kısaltsanız, ortalama kilosunu düşürseniz, süt verme kapasitesini arttırsanız, boynunun daha uzun olmasını sağlasanız, davranışlarını değiştirip bir köpek gibi arkadaş canlısı yapsanız ve bunun gibi yüzlerce özelliğini değiştirseniz, nihayetinde elde edeceğiniz canlıya bildiğimiz inek işte diyebilir miydiniz?
Hayır. İşte seçilimin bu birikimli doğası nedeniyle başta ufacık gibi gelen değişimler bile birikerek bir türü artık tanıyamayacağınız kadar farklı bir türe dönüştürebiliyor. Hem de bunun öyle her zaman milyonlarca yıl sürmesine gerek de yok. Eğer söz konusu değişimler üreme organlarında, yaşam alanı tercihlerinde, üreme davranışlarında, gametlerde yani üreme hücrelerinde ve bunun gibi kalıtsallığı direkt olarak etkileyen konularda meydana gelecek olursa zaten o canlı köken aldığı atasıyla çiftleşememeye başlıyor. Çünkü üreme organları örtüşmüyor, üreme davranışları örtüşmüyor, üreme mevsimleri ve mekanları örtüşmüyor. E bu da türleşme, yani yeni bir türün evrimi demek. Bunun detaylarını da bir başka videoda masaya yatıracağız. Ayrıca bu birikimli değişimi anlamanın bir diğer yolunu size bir D J masası analojisiyle daha önceden anlatmıştım. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Ama uzun lafın kısası, eğer ki küçük değişimleri kabul ediyorsanız bunların büyük değişimlere dönüşmek zorunda olduğunu da kabul etmek zorundasınız. Her yıl yatağını gözle görülemeyecek miktarda belki bir iki milimcik kazan bir nehir milyonlarca yılda büyük kanyon gibi muhteşem şeyleri yaratabiliyor. Bunu biliyoruz. Atalarımız ne güzel söylemiş. Damlaya damlaya göl olur. Şimdi size soruyorum. Bu postülatların hala hangisini kabul etmiyorsunuz? Bu reddinizi deneysel olarak ispatlayabilir misiniz? Ve aksi yönde akademik olarak geçerli bir kanıtınız yoksa evrimi hala mı kabul etmiyorsunuz? O zaman kendinize sorun. Bu rasyonel bir reddediş mi yoksa çocukça bir ayak diremeden mi ibaret? Bakın, evrimi kabul etmenizin benim için hiçbir önemi veya değeri yok. Evrim benim için özel veya kutsal bir şey değil. Bana ne? Ama bu kanalda olabildiğince az sayıda yanlış şeye inanıp olabildiğince çok sayıda doğru şeye inanmak için buluşuyoruz. Öyle değil mi? Evrim de o doğru olan şeylerden sadece bir diğeri. Modern bilimi ve muasır medeniyetler seviyesini yakalamak ve geçmek istiyorsanız bu gerçeği de kabul edip antik zamanlardan kalma çürütülmüş tartışmalara saplanmayı bir kenara bırakıp bu doğa yasasından nasıl faydalanabileceğimizin yollarını araştırmaya başlasanız iyi olur. Bunu yapabilmeniz için aşağıya internet sitemizden bir dizi kaynak bırakacağım. Onlara da mutlaka bir bakın derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.